Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi size sunacağım videoda biraz çılgınlık var. Biraz farklılık var arkadaşlar. Onları size göstereceğim. Şimdi şöyle çantama el atıp normallerle başlıyorum. Şöyle normal bir tespihimiz var. Bir görün bakalım arkadaşlar. Bu normal tespihimiz. Şimdi yılan ağacı tabii ki. Yılan ağacı, şöyle detaylarını göstereyim size. Fıçı kesim çalışılmış. Kalın delik çalışılmış. Sahibine hayırlı olsun. Bu videodaki bütün tespihler bir kişiye ait. Onu da söylemeden geçmeyelim. Çok değerli bir abimiz. Şöyle detaylarına bir bakalım. Şimdi şöyle dayanıklı bir gövde yapılmış. Uzun ama tok. Yani şöyle orta boy, çok uzun değil, orta boyda tok bir yapısı var. Yani bu da dayanıklılık sağlıyor arkadaşlar. Şimdi çekim lezzetine bir bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Yani yılan ağacından beklenmeyecek bir performans. Evet. Daha önce de söyledim. Şu sıra malzemeler çok güzel gelmiş ama her zaman denk gelmiyor bu lezzetteki malzemeler. Bilginiz olsun. Çok iyi. Harika bir güzelliği var. Hemen çekim lezzetinden sonra 10'a 13 olduğunu görüyoruz. 10'a 13 ölçülerinde fıçı kesim güzel mi güzel bir yılan ağacımız. Snakewood diyorlar değil mi? Evet. Şöyle bir koyalım. Sığdırabildik mi? Sığdırdık. Şimdi dediğim gibi bu videodaki bütün ürünler bir kişiye ait arkadaşlar. Bir tane de şöyle öd ağacımız var. Öd ağacımızın da detaylarına bakalım. Sahibine hayırlı olsun diyelim tekrar. Bu da dar ağızlı fıçı çalışılmış arkadaşlar. Dar ağızlı fıçı, öd ağacı, benekli benekli. Hemen ölçüsüne bakalım. Muhtemelen aynıdır. 11'e 14. 11'e 14 çalışılmış. Şöyle bir bakalım, biraz daha ondan farklı tabii ki. Boy büyük.
Bu abimiz arkadaşlar küçük tespih pek çekmiyor. Yani büyük tespih çekiyor derken yanlış anlamayın. Yani bu onun için herhalde küçük tespih oluyor. Aykırı ve iri boylar çekiyor. Abimiz o konuda kendine gerçekten böyle nam salmış durumda. <laughs> Çok güzel tespihleri var ama gerçekten çok iri. Gördüğünüzde yahu bu ne diyeceğiniz kıyamet alameti gibi şeyler arkadaşlar. <laughs> Harika, gerçekten çok büyük ya. Olağanüstü. Olağanüstü. Herkesin bir keyfi var. Şu güzelliklere bakın. <laughs> Duruşa bakın, duruşa. Ne kadar asil duruyor. Oo. Çok asil duruyor gerçekten. Şimdi bir tane de abanozumuz var. Bu seriyi tamamlaması evet gereken bir ürün. Şöyle güzel. Bunlardan istediğinizde arkadaşlar eksik istemeyin. Yani böyle üçlü isteyin. Seriyi tamamlayın yani. Çok güzeller. Yani malzeme şu anda güzel ama abanozun bitme durumu vardı galiba. Hangisi ne kadar kaldı bilmiyorum. Yeni gelecek ürünlerin bu kadar çıtır olabileceğini tahmin etmiyorum. Her zaman denk gelmiyor. Malzeme gerçekten çok güzel. Malzeme çıtır çıtır. Yıllarca abanoz çalıştık. Adını unutacağım neredeyse. Abanoz çalıştık arkadaşlar. Yani bunlar malzemesi gerçekten çok çıtır çıtır denk gelmiş. Harika. Harika. Bu kaça kaç? Bu da darağzı fıçı çalışılmış. Bu da 10'a 15. Ölçüler hep farklı. Bu da 10'a 15 dar ağızlı fıçı çalışılmış. Güzel mi güzel. Kalın delikli iri bir tesbih. Ekrana sığmıyor. Ekran biraz şey yapacağım arkadaşlar ama işte tezgahın sağa solu uygun olmamayabilir. Dağınık olabilir. Şöyle sahibine hayırlı olsun diyeyim. Şu seriyi şöyle sergileyeyim sizin için. Şimdi bir tane de yine maskot boy bir kukamız var. Şöyle detayına bakalım. Kısa tok imame. Kalın delik. Bunu da ölçüsünü söyleyeceğim. Bu da dar ağızlı fıçı yapılmış.
Ölçümüz 15'e 20. 15'e 20. Vay, bu boylarda yüzük taşı yapıyorduk şu taşlardan. 15'e 20 şu taşlardan 15'e 20 yapıyorduk genelde. <laughs> Çok iriymiş ya, şuraya bak. Kaçlı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17'li bir tespih. Maskot dediğimiz tarzda. Hani bunlar bilek boyla meşhur ama hangi bileğe girecek bu bilmiyorum. Hangi cengaverin bileğine. <laughs> Çok harika. İri boy. Hani şey demiştik, bir ara bir bakalit yapmıştık. Battal Gazi modeli. Bunlar da Battal Gazi'nin bilek boyunu arkadaşlar. Battal Gazi boyları. Harika. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel. Tabii şimdi serinin can alan kısmına geldik. Son parçasına ve son noktayı koyacak olan ürüne geldik. O ürünümüz de tabii ki kuka. Ama bir farklılık var. Sadece kuka değil. Sadece kuka değil. Bir ses dinleteyim size. Duydunuz mu? Madem bu tespih, bu video bir kişiye ait. Şu tespihlerin sesini bir daha baştan böyle seslerini dinlete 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 gideyim. Abiye hatıra kalsın. Anısı olsun. O videoyu da kendisine saklasın. Şimdi bu tespihimiz arkadaşlar, işte bu tespih. <laughs> Bu da maskot bir tespih. Minik maskot bir tespihimiz. Şöyle çok iri bir parça. Kalın delik ama kalın delik bunda incecik kalmış. <laughs> Öyle büyük bir tespih. Bakın avucuma sığmıyor. Kadraja sığmıyor arkadaşlar. Böyle bir tespih. Şimdi bunun ölçüsünü merak ediyorsunuz tabii. Tahmin edebilirsiniz ben söylemeden önce. Gerçekten çok iri. Güzel mi? Güzel bir tespih. Hatta bir abi, evet, bir abi şöyle dedi. Bunları gördü. Dedi ki ya dedi, bu ne ya dedi. Nasıl büyük bir tespih. Sonra böyle bir tepkiden sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bir tane ben de mi yaptırsam? Bana bir fiyat çıkartın. Ne oldu abi dedim. Çekebilecek misin sen bunu dedim. Yo, çekemeyeceğim dedi. Dedim niye yaptırıyorsun? Ya dedi sadece koleksiyonumun içinde bulunsun diye isteyebilirim dedi. Bu niyetle dedi. Yani belki çekemeyeceğim ama dedi. Şöyle denedi de aslında. Ben bunu belki çekemeyeceğim ama dedi. Koleksiyonumun içinde bir tane olsun istiyorum dedi. Bana bir fiyat çıkar dedi. Eyvallah abi dedim. Tamam. Şimdi <laughs> şuna bak. Şuna.
Dediğim gibi Battal Gazi boylar arkadaşlar bunlar. Battal Gazi çekecek. Değerli evet, değerli abimiz Battal Gazi. <laughs> Meşhur meşhur Battal Gazi'miz arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten gerçekten çok güzel. Kukalar da güzel çıkmış. Bunlar tabii içi dolu kukalardan çıkılıyor. Böyle kukaların çıkması biraz zor. Yani bu boylar her zaman çıkmamayabilir tabii ki. Ölçüsüne bakalım. Ölçüsüne bakıyorum arkadaşlar. 22'ye 22. 22'ye 22 kesme bir kuka tespihimiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17'li. 17'li bir tespih. Vay be. Harika. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz da bakıyoruz. Bakıyoruz da bakıyoruz. Tamam. Tamam, sen bizi öldürdün. Tamam ya. Tamam, sen bizi öldürdün. Şimdi diğerlerinin sesine geçelim. Yaktın beni, yaktın beni. Hadi bakalım. Evet, dedik ya sesini bir dinletelim. Abiye de hatıra olarak kalsın. Şimdi bunu da sesine bakalım. Dur bakayım, öde şu anda koku var mı? Evet, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Harika.
Harika. Harika. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir seri olmuş. Biraz daha şöyle büyüteyim. Gerçekten çok güzel bir seri olmuş. Malzemeler çok iyi. Malzemenin sertlikleri çok iyi. Abanozun, öd ağacının, yılan ağacının üçünün de kuka zaten herkes öyle. Sertlikleri çok iyi. Gerçekten uzun zamandır böyle malzemeye rastlamıyordum. Yani farklı ürün yapmak istiyorsanız bu noktada bunları tercih edebilirsiniz şimdilik. İnşallah malzememiz bitmemiştir. Bunlardan sipariş geçebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günlerde kullan kardeşim tespihlerini. İyi günlerde, çok iyi günlerde <laughs> kullan. Hepsi çok güzel gerçekten. Hoşça kal, sağlıcakla kalın.